Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konum gebelik pilatesi üzerine olacak. Şimdi hamilelikte ve gebelikte pilatesi tercih etmemizin sebeplerinden en önemlisi şudur ki bebeğimize yaptığımız pilates esnasında geçebilecek olan oksijen miktarını arttırmaktır burada amaç. Çünkü eğer ki gebelik boyunca bebeğe ne kadar çok oksijen iletilirse o kadar sağlıklı bir gebelik geçirmesini sağlarız annenin. Bu yüzden de gebelik esnasında çalışma yaparken ben genelde kendi salonumda hep cam pencere açık şekilde çalışmayı tercih ettim. Çok yaz aylarında Antalya'da olduğum için bu durum söz konusu olmasa bile her zaman düzenli olarak bulunduğum dersliği havalandırmak her zaman önceliğimdi. Burada amacım dış içeride hani daha temiz hava daha fazla bulunsun diye. Şimdi sizlere söylemek istediğim süresi on ikinci haftaya kadar gebelerin sevgili doktorlarımız egzersize başlamasını önermiyorlar. Çünkü e, embriyonun e, rahmin içerisinde tam tutunduğu zamanın ve geliştiği zamanın oturması bekleniyor bu süreye kadar. Ama eğer ki kişi gebelik süreci geliştiyse ama zaten rutininde egzersizi varsa bu durumu çok fark etmeyebiliyor. Zaten o kadarlık zaman zarfında hani kan testi falan yapıldığı takdirde gebelik çıkıyor ve öyle durumdaki kişilere sıkıntısız ilerleyebilirsin, egzersizine devam edebilirsin deniyor. Şimdi öncelikle gebelik süresi zarfında gebe arkadaşlara öncelikle antrenörlerimiz basit şekerin kullanımını azaltması ile ilgili geri dönütler vermeliler. Tabii ki gebelik süresinde kilo alma durumuna göre biz diyetisyen arkadaşlara yönlendiriyoruz. Fakat toplumsal bir bilinç hatası var. Gebelerin çok beslenmesini ve iyi beslenmesini hedefleyen annelerimiz, anneannelerimiz çok fazlalar. Yani ben bile hamileliğimde ya işte çok zayıfsın, bebek gelişmeyecek, çok zayıfsın, bebek gelişmeyecek şeklinde şeyleri çok duydum. Öyle olduğu için tabii ki bu doğurduktan sonra da e, bu durum değişmeyebiliyor. Ama sizlere şunu söyleyeyim, doğal beslenme, yani ne kadar çok e, yapısı bozulmadan e, yapılan yiyecekler ne kadar fazlaysa, işte mesela salata yapıyorsunuz, mesela sebze yemeği yapıyorsunuz, bunları ne kadar çok tüketirseniz bebeğiniz o kadar çok gelişiyor. İşin açıkçası ben birinci gebeliğimde yaptığım doğumda bebeğimi <laughs> üç kilo dokuz yüz gram dünyaya getirdim ve gebelik süresi zarfında Bebeği aslında hiç beslemediğimi söyleyenler, hani sen yulaf yiyorsun bu bebek aç kalıyor deyip de söylenenlerin aslında yanıldığının ispatıdır bu. Ben öyle sağlıksız yiyecekler hiçbir zaman tüketmeyi tercih eden bir insan değilim. Çünkü ben bedenimi seviyorum. Şimdi gelelim gebelerin nasıl beslenmesi gerektiğini boş verelim. Yapmamız gereken egzersize. Egzersiz esnasında öncelikle gebeyi kesinlikle ne olursa olsun karın çalıştırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi embriyo tutundu rahim içerisinde. İlk zamanlarda kesinlikle karın çalışmıyorsunuz. O yüzden sırt üstü yatarak iktiriş hareketlerini yapıyorsunuz ama arm work serisi, yani yattığımız hizada, burada mesela yattınız, bu seriyi yapmak istiyorsunuz. Tamam. Kişi zaten size pilatese geliyorsa o zaman burada kişiyi başını kaldırmadan bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Evet, bundan bir sorun çıkmaz. Bu seriyi yaptırabilirsiniz. Bu seriyi bitirtebilirsiniz. Ama dinlenme ekleyebilirsiniz isterseniz. on ikinci haftayı geçtiyse. Bu haftayı geçti. Bunu yapabiliyor, sorun yok. Ama işte daha fazla karnı sıkıştırıcı, karnı çok fazla nefes vererek karın sıkıştırıcı egzersizleri yaptırmamayı tercih etmelisiniz. Burada dediğim gibi baş kaldırmayı iptal ediyoruz bu yüzden. Ama normal hizada işte buradaki footwork serisinde ayak iteşlerinin tamamını tek ayaklarda dahil olmak üzere hepsini yaptırabilirsiniz. Onun haricinde kişi egzersiz esnasında yine karın menfezi daralmaması için box üstü çalışmaların tamamı kişi için uygundur. Ama zaten hepiniz biliyorsunuz ki bu egzersize yüzüstü çalışmalar eklemenizin mümkünatı yoktur. Ne olursa olsun yüzüstü çalışmaların tamamı iptal. Ee, şimdi bu egzersizi yaparken öncelikli olarak değerli antrenör arkadaşlar hepinizi uyarmak istiyorum ki artık eskisi gibi önceden hani insanlar on sekiz yaşında evlenirmiş, yirmi yaşında doğururmuş. Evet, vücudun fiziki yapısı çok daha genç olduğu için her şeyi kaldırabilecek durumda olurmuş. Veyahut da bebeğin tutunma miktarı daha genç olduğu için daha yüksek miktarlarda vesaire olurmuş. Ve zaten o zamanki yaşam biçimi daha aktif olduğu için insanların e, daha iyi bir fiziki yapısı söz konusuymuş. Şimdi daha çok her yere oturarak gittiğimiz, araçla gittiğimiz, yürümediğimiz, çok fazla oksijenlenmediğimiz, çok fazla çömelmediğimiz Bir yaşam biçimimiz olduğu için hem doğum daha zor, hem hayat kalitemiz daha düşük, hem de gebelik sürecini atlatmamız daha zor. Açık ve net söylüyorum. Ama bu yüzden de her hamilenin gebelik süreci daha değerli. Çünkü e, hepimiz üniversite okuduktan sonra ya da üniversiteyi bitirdikten, belli bir işe girdikten, belli bir yatırım yapıp kendi yeterliliğimizi ortaya koyduktan sonra bir evlilik yapabiliyoruz ki akabinde de çocuğumuz olsun. E, kendi rutinlerimizdeki tercihlerimiz de oturana kadar bir çocuk yapmayı tercih etmiyoruz. E, ondan sonra oluşan gebelik de değerli gebelik oluyor. Şimdi kadının birisi size gelmiş otuz dört yaşında. otuz dört yaşında gelmiş kadına siz pilates yaptırmak istiyorsunuz. O kadar hafif ve naif çalıştırmalısınız ki o hanımefendiyi gebelikte aman ha bir sıkıntı ortaya çıkmasın. Niye? Çünkü dediğim gibi o gebelik sürecinin kaybedilmiş olması uzunca bir zamanın çöpe gitmesi demek olur. Hem de psikolojik anlamda o kişiyi çok fazla aşırı dejenere eder. Bu sebepledir ki sizin gebeliklerde kesinlikle sıkıntısız çalışmalar yapmanız gerekir. Peki nedir bu sıkıntısız çalışmalar? Kişinin karnı büyüdükçe, karın menfezi geliştikçe beline olan baskısı artacaktır. Mesela box üstünde tower'dan çekişler ekleyebilirsiniz. Düz çekişler, göğüse çekişler veyahut da yan yatırıp bunu normal mat şekline getirip oradan normal yayla bir stik çubuğu tutturup hafif yan çalışmalar ekleyebilirsiniz. Sırt üstü yatışlar ekleyebilirsiniz. İç bacak kuvvetini geliştirici çalışmalar ekleyebilirsiniz. Veyahut da geriye itişli popo çalışmalarını ekleyebilirsiniz. Ama önemli olan burada risksiz çalışmalar yaptırmanız. Nasıl riskli çalışma yaptırırım derseniz de bunu kişiyi analiz ederek yaptırmanız gerekir. Kişiyi eğer ki bacak kuvveti çok zayıfsa burada popo iktirişi yapacağım diye kişi karnını sıkarak iktirir. Karnını sıktığını anladığınız anda karnını sıkmayacak, daha hafif bir yaya geçmeniz gerektiğini kontrol etmeniz gerekir. Eğer ki bunu kontrol etmezseniz kişiyi deforme etmiş olursunuz. Bu yüzden de ortaya kötü sonuçlar çıkabilir. Uzun yıllar yaptığım çalışmalarda kendim hamileydim ve herkes eğer ki iyiyseniz sizi bir şekilde buluyorlar ve şunu söylemişlerdi. Ne olursun beni de çalıştır, ne olursun beni de çalıştır demesinin sebebiyle bir tane doğumama yakın, artık neredeyse doğurmak üzereyken aldığım bir üyem oldu. <laughs> O kadar uzun e, soluklu çalıştıramayacağımı biliyordum ama ne olursa olsun beni doğurana kadar çalıştır dedi.
Kendisi de benden bir buçuk ay sonra doğum yaptı ve ben onu çalıştırabildiğim müddete kadar çalıştırdım. Yani o kadar çok tercih edildim. Şimdi öyle bir kaygım yok. Ben kendimi emekli ettim. Sizlere bu videoları çekmemin sebebi gerçekten çok güzel, değerli bilgiler edindim. Çünkü tecrübeyle oluştu bende bu bilgiler ve bu tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum ki toplumsal bir farkındalık oluşturalım. Lütfen birbirimize işte sen ona gidersen şöyle olur, buna gidersen böyle olur. Yok işte şu hamile çalıştırmayı bilmez, şunu şöyle yapmaz, bunu böyle yapmaz şeklinde eleştirmeyelim. Hepimiz güvendiğimiz kişiyle devam edelim. Eğer ki siz mesela öncelikle hamilelikte yedi kişilik çalışmalar yapıyorsanız kontrollü olduğunuzu da düşünseniz lütfen o programın içerisine bir hamileyi dahil etmeyin. Gerçekten büyük sıkıntılar karşınıza çıkabilir. Ben kendi salonumda maksimum iki makinayla çalışan bir antrenördüm. Genellikle derslerimi bireysel yapmaktan yanaydım. Zaten beni tercih edebilen kişiler ekonomik statüsü de yüksek yapıda olması gereken kişiler olduğu için hani bunun için belli de bir para gerekiyor, anlıyorsunuz demek istediğimi. Öyle olduğu için hep e, egzersizi maksimum düzeyde kontrollü yaptım. Hamilelerde de maksimum iki kişiyle çalıştığım için hiçbir risk sıkıntım olmadı. Ama geleyim kendime. Geçirdiğim iki hamileliğimin birincisinde hiçbir sıkıntım yokken e, ilk gebeliğimin sonrasında altı ay sonra yalnızca aldırdığım bir simir testi sonucunda rahim kanseri olduğum ortaya çıktı. Ve hiç e, çok doğum yapmamıştım. Hayatım boyunca sigara içmemiştim. Hayatım boyunca hiç kilolu olmamıştım. Ve işin komik yanı rahim kanseri içinde aşılarımın üçünü de yirmili yaşlarda yaptırmıştım. Ve ama eninde sonunda ben bu imtihana tabi oldum. Ve benim rahmimin belli bir kısmı alındıktan sonra akabinde gebelik geçirmem istendi ve tedavi bir bebek yapmam söz konusu oldu. Bu durumu da ağır bir şekilde atlattım. Şöyle ki belli zamanlarda dinlenmem gerekti ama hiçbir şekilde derslerime ara vermeden düzenli olarak derslerime devam ettim. İkinci gebeliğim olmasına rağmen, rahmimin bir kısmı alınmasına rağmen ve on ikinci haftamdan itibaren rahim çıkışının bebeğin düşme tehlikesine tehlikesi olduğu için dikişli olmasına rağmen hem derslerime devam ettim ama derslerimin aralarında dinlendim.
Onun haricinde de kendim yine aynı şekilde egzersizime devam ettim. Ama haftanın üç günü değil de iki günü yaptım. Hafif özellikli bir uygulama yaptım ve kendimi hiç yormadım. Hiçbir şekilde kendimi dejenere etmedim. Şimdi toplumsal şöyle bir yanılgımız var. Reformer'a git. Hamile kaldıysan reformer'a git. Hayır. Hamilelik öncesinde reformer yapıyorsan reformer'ına devam et. Hamilelik öncesinde yoga yapıyorsan yogana devam et. Hamilelik öncesinde yüzme yapıyorsan yüzmene devam et. Hamilelik öncesinde yürüyüş yapıyorsan yürüyüşüne devam et. Ama hamile kaldın, eyvah kilo alacağım kafasıyla lütfen kendini dejenere edip de hemen bir şeylere başlama idrakında olma. Lütfen, çünkü bu senin için çok değerli bir süreç. Kucağına almadan önce kendine aidiyetlik duygusu yaşamıyor olabilirsin. Çünkü gebelik değil, asıl önemli olan gebelik sonrası süreç. Çünkü doğurduktan sonra kucağına alıyorsun ve o dünya güzeli gözler sana baktığında ruhun eriyor resmen. O yüzden çok değerli varlıklar ve sizin sayenizde dünyaya geliyorlar. O yüzden de sizin kadar değerliler. Lütfen gebelik esnasında hemen bir şeye başlamayı değil de gebelik öncesinde bir altyapı oluşturmayı hedefleyelim. Mesela karın bölgemizi gebelik öncesinde sağlamlaştıralım ki doğumdan sonra da toparlanmamız kolay olsun. Çünkü doğum sonrasında cinsel hayatımız da çok önemli. Eğer ki bu ortalamayı e, tam ortada tutamazsak gebelik sonrası sizin için travmalara neden olabiliyor. O yüzden sizlerden ricam, gebelik sürecinde hemen reformer'a başlamak isteyen birisi için kuvvet miktarını kontrol etmeden onunla egzersize başlamayın. Mide bulantısı varsa egzersiz için ısrar etmeyin. Bırakın ara versin, paketini de yakmayın. Eğer ki kişi e, yapamayacağını düşünüyorsa ve bırakmak zorundaysa bırakın bıraksın, gebelikten sonra kendisini salonunuzda o paketine devam edebileceğiyle ilgili geri dönütler verin ki o zaten sizinle ömür boyu egzersize devam edecektir. Önemli olan burada e, birisinin hayatına dokunmak. Sağlıklı, ilkeli, mantıklı egzersiz yaptırdığınız sürece her bireyle egzersiz yapabilirsiniz. Ama her zaman severek egzersiz yaparsanız ve önce gebeyseniz bebeğinizi sevin, kendinizi sevin. Ama öncelikle bebeğinizi sevin ki onun için sağlıklı ilerleyebilin. Hamilelik boyunca kesinlikle kilo alacaksınız. Zaten bir bebek meydana gelmesi için Rahminiz büyüyecek, bebek büyüyecek, bebeğin bulunduğu menfezin içerisindeki su miktarı artacak. Doğal olarak siz bu süre zarfında bunları kilo olarak değerlendiremezsiniz. on iki ila on beş kilogram arası kilo almanızı tavsiye edecek doğum doktorları. Niye? Çünkü bu sürecin sonrasında hızlı bir şekilde sağlıklı halinize tekrar geri dönebilmenizi sağlamak için. O yüzden hamile kaldım, hayır kilo alacağım mantığını bırakın. Ama hamile kaldım, sağlıklı besleneyim deyip de saçma sapan şeylere de giriş yapmayın. Önemli olan rutininiz neyse onu devam ettirin. Tabii ki de bunu alkol ve sağlıksız yiyecekleri e, göz ardı ederek bunu kullanıyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Sigarayı da muhakkak bırakmanızı e, gerekli görecektir. Zaten doktorlarınız da bunu söyleyecektir. Bu benim haddim değil. Ama lütfen sağlıklı bir gebelik geçirmek için eğer ki rutinde öncesinde egzersize devam ediyorsanız devam edebilirsiniz. Hafif ağırlıklı, orta halli bir egzersiz yapabilirsiniz. Ama ben hamile kaldım, hadi bakalım o zaman reformer'a yazılayım. Ay ne yapsam ki o zaman bir de işte yürüyüş de yapayım. Ay ne yapsam ki şunu da yapayım. Gebelik boyunca yaptığınız egzersiz dediğim gibi bebeğin büyümesi ve gelişmesine katkı sağlayacak egzersizlerdir. Bunlar sizin fit olmanız için yapılan egzersiz biçimleri değildir. Bir kere bunu aklınıza sokun ve ona göre bir egzersiz tercih edin. Mümkünse daha az, daha hafif yoğunluklu ve haftanın maksimum üç günü olacak şekilde egzersizi tercih edin. Ne kendinizi yorun, ne psikolojinizi yıpratın, ne de kendinize saçma sapan bir e, baskı içerisine girmeyin. Siz de eğer ki antrenörseniz gebe olan kişiyi pamuklara sarın. Gerçekten pamuklara sarın çünkü onun buna çok ihtiyacı var. Maalesef ki etrafımızda çok bilen, çok eleştiren, çok saçma sapan şeyler söyleyen insanlar ortaya çıkacak. Mesela <laughs> çok komiğinize gelebilir ama ben mesela ilk doğum yapmıştım. Doğumdan çıktıktan sonra çok sevdiğim bir insan şöyle demişti. Aa, karnında hala bir bebek var gibi, hiç doğurmamış gibisin demişti. Ve inanın o anki söylediği cümlenin bitiminde yaşadığım e, travmayı size anlatamam. Şok içine girmiştim. Benim derdim bebeğe nasıl süt vereceğimi düşünmekken o benim karnımı eleştiriyor. Çünkü benim hep karnım içeride, hep fit, hep iyi göründüğü için onun en çok dikkatini çektiği yön bu olmuştu. Ama neticede İşte e, sonrasında gerçekten ki kendim de bu farkı gördüm ama neticede bunu görmeniz için belli bir zamanın geçmesi gerekiyor. Aynı zamanda bana doğumdan hemen sonra sütün gelmesi için işte e, tatlı yemelisin, tatlı yemelisin deyip de baskı yapan insanlar olmuştu. Ve gerçekten yediğim yeşilliğin, marulun benden böyle şakır şakır süt getirdiğini <laughs> sizlere açık ve net söyleyebilirim. Hatta kendim şok olmuştum. Yani nasıl sütüm akıyor diye inanamamıştım. Ve e, gebeliğin altıncı ayında e, bende kalan fazladan dört kiloyu neredeyse e, hiçbir şey kalmadı ve eskisinden daha fit hale dönmüştüm ve inanılmaz bir antrenörlüğün verdiği de bir hırs vardı. Şimdi geri dönüp baktığımda şunu hatırlıyorum. İkinci gebeliğimde yaşadığım o e, hassasiyetli durum aslında ilk gebeliğimde e, beni e, bunun farkında olmadan, yani daha bilinçsizce, daha e, yani odak noktam bebek değil de kendim olarak hareket ettiğimin farkına vardım. İkincisinde o kadar kendimi kasmadım ve e, çok ilginç, daha e, normal bir gelişimle devam ettim. Her şey çok yolunda gitti. Çok şükür onu da dikişlerim alındıktan sonra normal bir şekilde doğumumu yaptım. Mesela gebeliğim süresi zarfında dikişlerimin olması gerektiği ve düzenli yatmam gerektiğini söyleyen bir hekim olmuştu. Ee, ama kendim başka bir hekimle devam ettim. Ben kendim bilincimde yorulduğum takdirde dinlenebildiğim bilinçle devam ettiğim için çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ee, rahim ağzım dikişli olduğu için dikişlerim alındıktan sonra da bebek hemen gelir bak bir saat içerisinde doğurabilirsin dendi. Ama tam olması gerektiği günde doğdu. Hani ne öncesinde ne sonrasında dikişlerim alındıktan on gün sonra dünyaya getirdim bebeğimi. Bunu da diğer hekimim şöyle değerlendirdi. Karın kasların güçlü olduğu için bebeği rahmin salmadı dedi. Yani bu tamamen bir değerlendirme. Bu bana özgü bir durumdu. Sizin için de aynı şey olacak diye bir şey söz konusu değil. Mesela bir gebeyle son yaptığım dersi cuma günü akşam saat beşte yapmıştım. İşten çıkıp derse geliyordu normalde, o saatim müsaitti onun için. O saate geldi. beşte işten çıkıp bana, yani beşte normalde artık gebelik iznine çıkmıştı.
Ve beşte çıkıp bana geldi. Benimle ders yaptıktan iki saat sonra hafif bir sancı geliyor. Doktora gidiyorlar. yirmi beş dakika içerisinde doğurup çıkıyor. Eşi falan o kadar çok mutlu olmuştu ki inanılmaz bana mesajlar atmışlardı ve hatta bana çiçek bile göndermişlerdi. Çok sağ olsunlar. Ama güzel olan tarafı bu süreci sizin nasıl yönettiğiniz ve o kişinin de fiziki yapısının ne kadar buna uygun olduğu. Eğer ki kişiyi tanıyorsanız ve onunla ilgili risksiz bir süreç atlatacağınızı düşünüyorsanız onunla başlayın ve devam edin. O kişiyi sonuna kadar götürebilecekseniz alın. Ama kalabalık olan, çok fazla aktif olan grupların içerisine olsun hamile olsun oradan da para gelsin deyip de lütfen bir hamileyi almayın. Çünkü değerli antrenör arkadaşlar, bir annenin bebeğini kaybetmiş olmasına sebep olmanın yaşattığı psikolojik travmayı inanın siz de atlatamazsınız. Ben kendi gebeliklerim boyunca e, riskli olanda da çok e, hassas davrandım. Kendime gelen gebelerde de çok hassas davrandım bütün gebe olan arkadaşlarıma. Hani dediğim gibi gerçekten hamile olan arkadaşları pamuklara sarın sarmalayın. E, onlara çok değerli davranın. Psikolojik olarak hormonal yapıları değiştiği için çok farklı durum ve duygulara kapılabiliyorlar. Çok fazla etkilenebiliyorlar. Onları motive etmeye çalışalım. Zira motivasyon olması şart çünkü hepimiz çok az çocuk dünyaya getirmeye başladık. Böyle giderse mülteci ülkesi olmaktan maalesef kurtulamayacağız. O yüzden arkadaşlar doğumun zorluğundan bahsetmek yerine çocuğun güzelliğini anlatalım. Birbirimizi deforme etmek yerine birbirimize destek olalım. Birbirimizi her zaman el ele tutup yükseğe çekmeye çalışalım. Lütfen birbirimizin ayağının altından halı çekmeye uğraşmayalım. Benim ayağımın altından halı kayarsa sen de benim üzerime düşersin. Bunu unutmayalım. Lütfen hepimiz birbirimize destekli bir şekilde yükselmeyi amaçlayalım. Lütfen bu bilinci edinmeye çalışalım. Hayatımız boyunca hayatımızdan egzersizi eksik etmemeye çalışalım. Anneler çok değerli. Hepiniz de benim için çok değerlisiniz. Ben bu tecrübelerimi paylaşıyorum. Kimseye bilmişlik olsun diye değil. Çünkü tecrübe farklı bir şey ve ben bunu yıllar sonra öğrendim. O yüzden bu tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum ki sizlere fayda sağlayabileyim. Çünkü ben size dokunursam siz birçok kişiye dokunacaksınız ve bu silsile halinde aydınlanma olarak bize geri dönecek. İstiyorum ki herkes o mantıkla devam etsin. Birbirimizi kötü eleştirmek yerine birbirimize destek olmayı ve nitelikli olmayı hedef edinelim. Hoşça kalın.